Tekrar ve yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Ey Resulüm, sana karşılıksız neyi harcayacaklarını soruyorlar. Kul ya Muhammed el afu. Yani e, paylaşa, e, paylaşılabilen ne varsa el afu. Ne varsa paylaşılabilen ne varsa infak edersin, sorun değil. Bunlar sizin için daha hayırlıdır. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayat. İşte sizi çepeçevre kuşatan, sizi yoktan var eden Allah bu ayetleri size açıklıyor. Neden açıklıyor? لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ. Düşünmeniz için, tefekkür etmeniz, etmeniz için. Nerede ya Rabbi? Fid dünya vel ahire. Yani bakınız, dünya ve ahiret hakkında tefekkür etmeniz için Allah Tebareke ve Teala sizlere davet ediyor, emrediyor. لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Ne? Dünya hayatı. Düşünün ya diyor Allah. Düşünün. Bu yapmış olduğunuz ibadetler yararlı mı? Değil. Veyahut da mesela yaratılmış olan mahluklar, Allah bunları niçin yarattı? Neden? Kardeşlerim, her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Her şey. Şimdi her şey para için. Paran varsa adamsın değil mi? Hayır. İşte böyle olmayın Allah diyor. Düşünün. Fi dünya vel ahire. Dünya ahiret hakkında tefekkür edin diyor. Mesela şu dağların nasıl dikildiğini, şu uçsuz bucaksız kainatın nasıl direksiz bir şekilde inşa edildiğini değil mi? Aynı su, aynı toprak ya. Subhanallah. Yağmur yağıyor, aynı toprak, aynı su, her şey ama ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı çiçekler, elma, vişne, armut, şeftali, bir sürü şey değil mi? Salatalık, domates, patlıcan, kabak. Hepsi ayrı ayrı tat veriyor ya. Aynı su, aynı toprak. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ve meşiyetini gösteriyor. Ey insanlar! Bunları görmenize rağmen kulluğunuzu neden benden başkasına yaparsınız yahu? Sizi yaratan ben değil miyim? Yaşatan ben değil miyim? Dileseydim sizleri taş yapmaz mıydım? Bela ya Rabbi yaparsın. O zaman efele ta'kilun, efele tu'minun, efele tetefekkerun. Birçok ayette düşünmez misiniz, akıl etmez misiniz, iman etmez misiniz? Allah Tebareke ve Teala bizlere bildiriyor. La ilahe illallah.
Hmm. Çünkü اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Sandınız ki biz sizi başıboş bir şekilde yarattığımızı ve bize geri döndürülmeyeceğimizi zannettiniz, öyle mi? Yok. Geleceksiniz ve Rabbinize hesap vereceksiniz. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Tekrar soru. Soru soru soruyorlar. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى.